Şimdi organizasyon deyince Sağlık Turizmi Organizasyonu ana başlıklarda neler var? Yani öncelikle tabii hastanın ulaşılması, yani hastanın merkeze ulaşması. Sonrasında olaylar nasıl gelişiyor?
Kişi bize ulaştıktan sonra WhatsApp üzerinden artık, yani telefon üzerinden ya da internet üzerinden bir şekilde bize ulaştıktan sonra artık aslında her şey kolay.
Evet.
Tabii ki hasta bir kere istediği işleme uygun mu?
Hı hı. Evet.
Fotoğraflar istenir. Evet, anamnez istenir. Yani sağlık bilgileri istenir.
Hı hı.
Mutlaka doğru verilmesi gerekir. Buradan da söylüyorum çünkü evet.
Tabii bu çok önemli.
Dolayısıyla hastanın uygunluğu evet bir hekimden geçtikten sonra işleme çok uygunsunuz ve şöyle bir sonuç bekliyoruz sizden denir ve hasta kabul ettiğinde artık bizden gün ister.
Hı hı. Hı hı.
Eğer havalimanından havalimanına kadar bir organizasyon, hatta uçak biletiyle birlikte bir organizasyon istiyorsa zaten bize bırakmalı. Ama havalimanından havalimanına bir organizasyonda bize bir biletini atması yeterli.
Hı hı. Hı hı.
Biz otel rezervasyonları, hastane rezervasyonlarını, tüm süreç bilgilerini hastalarımıza veriyoruz. Hatta yabancı arkadaşları için diğer dilleri bilen, yani biliyoruz ki bizi şu yurt dışından çok fazla kimse izliyor.
Evet.
Birçok dilde tercümanımızla birlikte onlara yardımcı oluyoruz.
Evet. Yani artık sadece bir Türk olmasından ziyade dünya global bir hizmet sunuyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Yani diğer birçok ülke vatandaşının da hizmetinde oluyoruz. Tabii sağlıkla birlikte ilave destinasyonlarda yanında veriyor musun? Mesela bir geldiğinde bir gezi falan yaptırıyor musunuz? <laughs>
Hasta uygunsa tabii.
En sevdiğim şey bu benim.
Evet, mutlaka yanında bir şeyler olmalı, seviyoruz.
<laughs>
Birçok hediyeler veriyoruz. <laughs> Onun dışında gezimiz de oluyor.
Evet.
Toplu gelişlerde. Bu paketler, inanın ki biraz da turizmciyiz.
Tabii.
Fazlasıyla turizmciyiz hatta.
Evet.
Biraz önce hani sağlık ve işletmeyi birleştirdik dedik. Bir de bir turizm işletmelerini birleştirdik aslında.
Kesinlikle.
Onu da yapıyoruz. Hepimiz birer turizmciyiz de.
Kesinlikle.
Dolayısıyla evet paketlerimiz var. Bazı paketlerimizde grup gelişlerde bunu sunabiliyoruz.
Hı hı.
Yani mesela Sultanahmet gezileri yurt dışı hastaları için, Mısır Çarşısı tabii Sultanahmet alışverişi yapılmadan olmaz.
Bayılırlar. <laughs>
Mutlaka bir Boğaz'da tur atılmadan gidilmez. Bir kebap yenmeden gidilmez. Yani mutlaka bir turlarımız var.
Evet.
Hatta yani uygunsa, uygun müdahalelerde yazın tabii ki daha sıcak bölgelere de hastalarımızı gönderebiliyoruz. O otellere kadar rezervasyon yaptırabiliyoruz.
Kesinlikle. Çok güzel. Tabii burada bütün bu organizasyonlar ya da yapılan bütün bu çalışmaların en önemli semeresi hastaların sağlıklı olması. Yani yapılan ameliyat, yapılan estetik işlem her neyse sonuç itibariyle hastanın yüzünü güldürüyor olması.
Kesinlikle.
Bu noktada hekimlerimize ben çok güveniyorum.
Gerçekten kendi adıma değil bütün hekim arkadaşlar adına da gururla söylüyorum ki gerçekten belki dünyada en iyi hizmetler, yani ilk 3 sıralamada ilk 3'te mutlaka yer aldığımızı düşünüyorum.
Evet.
Ama biraz kıymeti bilinmiyor. İşte sizlerin bunu prezente etme gücünüz, sizlerin bunu sunma gücünüzle inşallah ortaya çıkacak.